Adası biri çekiyoruz. Şöyle açtım ve ben şuraya bir toprak koydum iyi olabilmesi için. Ah be, düştü. Şuraya eğilelim. Hadi gel. Gelsene. Ha, sandık. Jumpty Book. Munk. Ben İngilizce bilmediğim için anlamıyorum. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız abone olacaksınız. Yani evet, abone olur mu? Abone ol, ben de yapayım. Arkadaşlar bir anda bir şey yazdı.
Buraya çıkıp ben elbiselerimi değiştireyim.
Güzellikle meseleyi halletmeye çalıştın, olmadı. Ne yapacak peki? Zorla güzellik yapacak. Zafer'in gazozuna ilaç atacak. Oha. Ne o? Doğru sonuç. Buket sen nereden buluyorsun bu sapık fikirleri? Ya en azından ben çalışıyorum ya. Sen ne yapıyorsun? Orada oturmuşsun, ahkam kesiyorsun. Buket'ciğim karı koca onlar, bu kadar araya girilmez ki, özel diye bir şey var değil mi?
Girin anam girin, her yerimize girin, aramıza da girin. Bizim bir aramız yok zaten. Biz evcilik oynuyoruz, bir tek tabağımız çanağımız plastik.
Bakar mısın? Hani konusu vardı. Ah, geliyor geliyor efendim. Gideyim böyle ilgileniyor, biliyorum.
Hadi ben kaçtım. Şu gizemli sevgilinle de bizi bir tanıştırmadın. Ne saklamışsın kendine?
Derya'cığım ben senin gibi değilim biliyorsun. Böyle özelimi paylaşmayı sevmiyorum. Hadi görüşürüz.
Hem bir özelliği yok.
Bunu onun yanında veremezdim. Her şeye karışıyor. Zafer'in gazozuna ilaç koymayacağım Buket. O öyle bir şey değil. Bunu böyle yemeklerin üzerine biraz serpeceksin. Onu acayip arzulacak. Yani eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürten şey bu.
Sonra ne olacak?
Aman sabahlar olmasın. Artı on sekiz.
Aşkım sana Afrika'dan çok özel bir çiçek getirtmiştim fakat haşlanmış şekerlikler. Yani koklayamazsın ama tadına bakabilirsin istersen.
Bırak şirinlik yapmayı Zafer. Ben çok sıkıldım. Zafer aylar oldu ya. Bak tamam Feryal pes etmek üzere ama sende hiçbir hareket yok. E sen ne zaman boşalacaksın?
Hayatım bugün konuşacaktım babanla. Ama imalathaneye gittiğinde kalbi tuttu adamın. Ölüyordu az kalsın ya. Allah korusun.
Benim de bir kalbim var Zafer.
Biliyorum bebeğim. İnsan kalbi olmadan yaşar mı? Aşkım bak durumu biliyorsun bebeğim. Bir, biraz, birazcık sabır istiyor senden. Birazcık ya. Hem sen kendine söyledin. Feryal şey diye.
Arkadaşlar kemik tozları çok iyi olacak.
Ee, neydi o? Ne dedi?
Çünkü ağaç da çıktı.
Feryal kendisi ayrılır benden.
Ağaça büyüterek yani odun kazanıp sonra kendimize bir yapabiliriz.
Ya saçma sapan bir evlilik yaşıyoruz yani. Daha fazla buna katlanacağını sanmam. Bebeğim bir tane.
Ama onun için bir yer ayırmamız gerekiyor.
Merak etme.
Çünkü yerimiz çok sıkıntılı.
Aşkım. Vallahi saplarım böğrüme. Bir öpücük ver. Vallahi keserim bak. Bir öpücük ver.
Anneanne.
Hadi. Hadi. Hadi.
Eşyalar gitti. Tam geriye gidiyordum, düşürdüm her şeyi. Kemik tozu da her şey de gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Yerden toprak kazanacağız artık, yapacak bir şey yok.
Babama göstermezsen yok mu şöyle bir baş dönmesi, ne bileyim böyle bir mide bulantısı falan? Ha? Yok, niye olsun ki? Allah Allah, gayet sağlıklıyım diye canınız mı sıkıldı? Yok kızım yani. <laughs> E, biz şey için diyoruz canım. <laughs> E, ama işte. <laughs> Yok Gülnur anneciğim, yok. Hem daha ne kadar oldu ki evlenelim değil mi anne? Aylar oldu. E, neyse size afiyet olsun. Benim akşama yemeğim yok, onu bir halledeyim ben. Hadi görüşürüz. Zafer!
Ah, ne taktın sen şöyle be? Bak böyle böyle taktıysan şahane olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ne oluyor lan bana?
Ne oldu?
İyi miyim?
Yok yok. İyi değilsin sen. Sanki böyle seni ateş basmış değil mi? Sanki, sanki bir şeylere odaklanamıyormuşsun gibi. Sanki bir şeyler böyle sanki değil mi? Ha?
Lan? Lan? Ha ben ölüm. Ay. Atayım mı seni aşağıya? Senin burada bir işin yok. Görüşürüz. İlk dostum sen. Ama seni... Siktir.
Dur. Evet. Evet, sonunda kemik tozları. Kemik tozları şu an efsane önemli. Baba sen bakma.
Yok yok yok, iyiyim ben ya, iyiyim. Ben, ben su içeceğim. Masada var. Soğuk soğuk. Ya soğuk soğuk su içeceğim. Ne oluyor lan bana birden böyle düz duvara tırmanır hale geldim ben. Ya resmen yanıyorum ya. Of kavuklara bak, kavuk. Of. Of ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Başka şey düşün. Oğlum saçmalama. Pastalara bak.
Oğlum bu karaya değil. <laughs> Yemekleri hasta lan.
Gel. Hadi çabuk salona git. Birazdan işim var seninle. Çabuk. Çabuk. Kusura bakma Duygu, seni karınla aldatacağım bebeğim. Feryal!
Baba bakma sen. Baba gözlerini kapa. Sakın, hayır hayır.
Ne?
Kapat kapat kapat.
Oğlum senin işin var.
Ana ana ana.
Yarın işe gidelim.
Ana ana ana.
Kısa kesin halledeceğim.
Ana.
Anne bakıyor anne.
Kızım ya ne var?
Ana baksın, sen bakma.
Nasıl o baksın?
Sonra sen bunlara alışır.
Dur dur bakayım.
İyi bak ya. Anamın umurunda değil ki.
<laughs>
Bu salakın soğur. Bu kolata soğur. Bu gotata soğur.
Ya bir ya.
Feryal nasıl bir dakika şey ya?
Biraz onu bir dilini beş saat konuşmuştum.
Oğlum ben demedim. Mahkemede oynayın demedim.
Bence amca ya.
Yürü git hadi. Evet ama Fikret amca. Hastayım babanın bana Feryal. Çok emeği var üzerimde.
Fikret amca iyileşmez mi yarın sabaha kadar? Ha, sabaha karşı falan. Ha, iyileşmez mi?
Olur bilmem eğer iyileşmezse ben mahvolurum. Sana bir şey söyleyeyim. Fikret amca benim çok önemli ya. Eğer ona bir şey olursa ben en az beş altı ay kendime gelemem Feryal. Ne zaman cevap vereceğim?
Aynı.
Adam Zafer'in o kadar yakını değilmiş. Ne işiniz var burada? Ay işten de zor izin aldım. Adamın durumunu merak ediyorum ya. Adama bir şey olursa Zafer beş altı ay daha depresyona girer, hepten kalkamaz. Hı? Merhaba. Geçmiş olsun. Hikmet amcam nasıl? Çok kötü. Makineye bağlı yaşatıyorlar. Siz? Ben Zafer'in eşi. Ne konuşuyorlar? Ameliyat falan mı? Yok, doktor umut yok diyor. Fişini çekecekler. Ne? O zaman ölür. Şimdi de pek yaşıyor gibi değil zaten. Yapamazsınız. Kıyamazsınız Hikmet amcama, fişini çekemezsiniz.
Pardon ya, hanımefendi kim?
Melis amcanın gelini, Zafer'in karısıymış. Kızım biz de istemiyor canım. Ama ne güzel anneciğim. Siz burada Hikmet amcamın fişini çekmeye çalışırken küçücük küçücük dünyanın her yerinde bilim adamları, doktorlar, Hikmet amcalar ölmesin diye bir sürü tedavi yöntemleri bulmaya çalışıyorlar. Grip olsun, AIDS olsun, basur olsun, kanser olsun. Orada o adamlar, elin adamları taraflarını yırtarken siz burada fiş çekmeye çalışıyorsunuz. Biz anlamıyoruz burada ya. Yeterince fazla umursama bence sen. İtimi bu kız. Ha? İtimi fişini çekiyorsun bu adamın. Kanlı canlı Hikmet amcam bile burada yatıyor ya.
Ya hanımefendi, babam zaten bitkisel hayatta şu an.
He, bitkileri falan mı ediyorduk biz? Hani nerede kaldı senin teyzeciliğin? Mesele bir, iki tane Hikmet amca değil, siz hala anlamadınız mı?
Pardon?
Ne diyorsun sen şimdi?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Babacığım ya senin de vadem doldu, ben de senin fişini şöyle çekiyorum mu diyorsun içinden?
Görüşürüz. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Ya sen anne ne diyorsun? kırk beş yıllık evliliği sen nasıl harcarsın bir kalemde? otuz dört yıl. Fişini çekmezsen kırk beş olacak ama.
İyileşmesi için pek umut yok hanımefendi.
Hah, ben bulamadım çareyi.